Merhaba arkadaşlar ve geldik bir şirketin daha talep toplaması gününe. Bugün Cem Zeytin için S P K talep toplamaya başlayacak, başvurular başlayacak. Hatta şu dakika itibariyle başvurunuzu yapabilirsiniz. on beş lira otuz kuruş fiyattan. Daha önce detaylı bilgileri sizlerle paylaşmıştık, tarihleri paylaşmıştık. Bugün, yarın biliyorsunuz Zafer Bayramı resmi tatil. Gelecek hafta salıya kadar başvurular devam edecek. Özata Gemicilikle beraber Özata Gemi bugün son arkadaşlar başvuru günü. Cem Zeytin'le bugün ortak başvuru gününü yapabileceksiniz. on beş lira otuz kuruş fiyattan yüz milyon lot, altı milyar yüz elli milyon T L'lik bir piyasa değeri varmış. bir milyar beş yüz otuz milyon T L büyüklüğünde bir halka arz geliri olacak. Ne yazık ki daha önce de bahsettiğimiz gibi yüzde otuz beş kırkı borç ödemede harcanacakmış. Cem Z Y kısa kodu ile bugün bireysel eşit dağıtım olarak halka arz menüsünden akşam beşe kadar altıya kadar başvurunuzu yapabilirsiniz. Tabi salı gününe kadar başvurularınız devam edecek. Yarın resmi tatil. yüzde altmışı bireysel ayrılmış, yüzde kırkı kurumsala ayrılmış arkadaşlar. Aslında Cem Zeytincilik'te gelen paranın borç ödeme durumu bir hayli bizim de önyargılı yaklaşmamıza neden olmuştu ama biz karar verdik. Dedik ki bin T L yedek akçe yetmez. bin beş yüz T L'lik yedek akçemizi hem Özata Denizcilik hem de Cem Zeytincilik için bin beş yüz T L ayıracağız dedik arkadaşlar. Taahhütleri de var. Bir yıl boyunca sermaye arttırma olmayacak. Bir yıl boyunca pay satışı olmayacak. Standart taahhütler. F K'sı dokuz yüz seksen iki, piyasa defter değeri iki doksan dört olacakmış arkadaşlar. Dediğimiz gibi son halka arzlarda tavan serileri beş altı olmaya başladığı için biz artık bundan sonra gelen bütün halka arzlara katılırız diye düşünüyoruz. Son gelen G Y'ye katılmamıştık, A H S G Y'ye. O da bugün işleme başlıyor biliyorsunuz. Bakalım onda nasıl bir performans izleyeceğiz. Şu dakika itibariyle siz de Cem Zeytin'e başvurunuzu yapabilirsiniz. Bireysele eşit dağıtım olarak halka arz menüsünden arkadaşlar. Takip edeceğiz. Bakalım sonuçlar ne zaman açıklanacak, kaç kişi başvuru yapacak, bunlar önemli. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.